Sevgili izleyicilerimiz, bölgemizin önemli siyasetçilerinden, daha doğrusu duayen siyasetçilerinden birisi de özellikle genç kızlarımıza örnek olarak gösterilen AK Parti Malatya Milletvekili ve aynı zamanda AK Parti Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi Öznur Çalık Hanım'la beraberiz. Öznur Hanım uzun yıllardır Türk siyasi hayatı içerisinde bir hanımefendi olarak hizmetler veriyor ve Malatya'nın sorunları için koşturan bir siyasetçimiz. Malatya'mız özellikle sizin görev aldığınız süreçte yatırımları en yakından takip eden siyasetçi olarak Malatya'da neler başardık? Malatya'nın geleceğiyle ilgili neler planlıyoruz? Gündemde olan önemli sorunlar ve çözümü için Öznur Çalık neler yapıyor?
Estağfurullah. Öncelikle hoş geldiniz. Ben ziyaretiniz için çok teşekkür ediyorum. AK Parti iktidarıyla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 81 ile ve Türkiye'deki 1000'e yakın ilçemize çok önemli hizmetleri yaptık. Nereye gidersek, hangi ile ve hangi ilçeye gidersek her yerde AK Parti'nin hizmetlerini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi benim ilim, Sevdam Malatya. 20 yıldır Malatya Cumhurbaşkanımızın liderliğinde il başkanlarımızla, milletvekillerimizle, görev alan arkadaşlarımızla, AK Parti teşkilatlarımızla ve seçilmiş tüm arkadaşlarımızla birlikte, meclis üyelerimiz, muhtarlarımızla beraber, hep birlikte medya mensuplarımızla beraber eksiklerimizi tespit eder, onu çözmek için, yatırımlar almak için mücadele ederiz. Şu anda Malatya'ya 40 milyarı aşkın yatırımı getirmiş vaziyetteyiz ve çok önemli kazanımlar sağladık. Şu an Malatya'nın güney bağlantısı, şehir bağlantısı tamamlanmış vaziyette. Erkenek Tüneli ve Adıyaman'a memlekete giderken, sizin memleketinize, bizim memleketimize giderken Erkenek Tüneli'ni tamamladık. Batı bağlantısı Karahan Tüneli ile tamamlandı. Kuzey bağlantısı Malatya-Sivas yoluyla tamamlandı. Doğu bağlantısı Elazığ Kümüran Köprüsü ve
Yeşilyurt Çelikhan yolu yapıldı.
tamamlanmış vaziyette.
Evet.
İl bağlantı yollarımız, şimdi ilçe bağlantı yollarımızı tamamlamak üzere çok önemli adımlar attık. Bütün ilçe bağlantı yollarımız tamamlandı. Bir tane ilçemizde Doğan Yol Pötürge arasındaki yolumuz, Kuluncak Hekimhan arasındaki 5 kilometrelik yolumuz ve Malatya Arapgir yolumuzun dışında bütün ilçe bağlantı yollarımız tamamlanmış vaziyette. Eksik olanları da tamamlıyoruz. Bununla beraber Malatya Sanayi Bölgesi 3 organize sanayiyi, arıtma tesisini, kamulaştırma bedellerini hepsini tamamladık. Devam ediyoruz. Arıtma tesislerimiz devam ediyor. Kuzey çevre yolumuz %50'sinin açılışını yaptık ve bununla beraber Milli Eğitim Bakanlığı en önemli yatırım, eğitime yapılan yatırım. En son Malatya'ya geldiğimde 1.6 milyarlık yatırımı anaokulundan lisenin tamamına kadar her biri için ayrı ayrı yatırımlarımızı almış vaziyetteyiz. Malatya özellikle sağlıkta Türkiye'de de dünyada da söz sahibi şehir. Sağlık turizminin başkenti diyoruz. Özellikle Karaciğer Nakil Enstitüsü'nün Malatya'ya kurulması, orada kıymetli hocamız Sezai Yılmaz ve ekip arkadaşlarıyla adını hem Türkiye'ye hem de dünyaya duyurmuş vaziyette. Bizler de bu vesileyle dünyada tek olan Karaciğer Nakil Enstitüsü'nü Malatya'mıza kurduk. Yine orada kurmuş olduğumuz onkoloji hastanemizle, yapmış olduğumuz yeni yatırımlarımızla, iki üniversitemiz, iki tıp fakültemizle beraber hem sağlık hem eğitim alanında çok önemli adımlar attık. Bütün ilçelerimizin ilçe hastaneleri tamamlanmış, eksik olanlardan tamam bitmek üzere olanların da açılışlarını Allah nasip ederse yapacağız. Sağlıkta Malatya'daki fiziki gerçekleşmelerin hemen hemen tamamını bitirmiş vaziyetteyiz. Yani altyapı olarak sağlıkta, eğitimde, ulaşımda, tarımda çok önemli destekler aldık. Desteklerimizi tamamladık. Devlet su işlerinden barajlarımızın, Turgut Özal Barajı, Recai Kutan barajlarının açılışlarını yaptık. Kayısı Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alımına vesile olduk. Ve şu anda kayısı çok güzel para ediyor. Her alanda Malatya'mıza elimizden gelen tüm desteği verdik. Bunları yaparken Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, AK Parti sayesinde milletvekili arkadaşlarımızla, belediye başkanlarımızla, teşkilatımızla birlikte, Malatya'mız ve Malatya sevdalılarıyla birlikte birçok konuda medya mensubu arkadaşlarımızın bize önerileriyle hayat bulmuş yatırımlarımızı Malatya'ya kazandırdık. Kızılay'ın şu anda yapmış olduğu çok önemli lojistik merkezin Malatya'ya kazandırılması çok önemli adımlardan bir tanesi. İçişleri Bakanlığımızın emniyet binasından karakollarımıza, lojmanlarımıza yapılan son görüşmelerimiz neticesinde Yeşilyurt'taki kaymakamlık binamızı, ilçelerimizin kaymakamlık binaları, emniyet binaları, jandarma binaları, lojmanlar, yeni yapılacak olan
Yani baştan aşağı Malatya'mız bir yenilendi sayıyoruz yani.
alanlarımızla birlikte. Evet, evet. Bütün alanlarımızda hem hükümetten aldığımız destekler hem büyükşehirimizin, ilçe belediyelerimizin yapmış olduğu desteklerle Allah izin verirse Malatya'da layık olduğu o hizmetleri almış olacak.
Evet. Evet. İki büyük deprem yaşadı. Yani orta ölçekli veya büyük deprem olarak adlanır. Biri Malatya merkezli oldu, diğeri Pötürge merkezli. Burada zarar gören vatandaşlarımız oldu. Onlarla siz TOKİ'den ev kazandırmak için uğraşılarınız, çabalarınız vardı. Onunla ilgili neler söyleyeceğiz?
Şöyle, 2020 Ocak 24 Ocak'ta yaşanılan Sivrice merkezli deprem hepimizi derinden sarstı. Malatya'daydık. Hemen bir saat sonra bölgemizdeydik. Sayın Cumhurbaşkanımız 24 saat içerisinde bölgeye geldi, Malatya'ya geldi, Doğanyol'a geldi. Bakanlarımız 3 saat sonra Doğanyol'daydı, Pötürge'deydi, Malatya'daydılar ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olmaktan bir kez daha onur duydum, gurur duydum ve Tayyip Erdoğan ve yol arkadaşlarıyla birlikte yol arkadaşı olmaktan çok büyük onur duydum. Biz Malatya'mıza 10 bine yakın ev kazandırdık. Pötürge, Doğanyol, Kale, Yeşilyurt, Battalgazi ve diğer ilçelerimizde önceden yaşanan depremler, 2000 öncesi yaşanan depremlerde dahil olmak üzere evlerini yaptık, teslimatlarını yaptık. Çok az bir kesim kırsalda yol şartlarından kaynaklanan evlerimizde 300 evin yapımı için ihalesi geçen hafta çıktı. Kırsaldaki evlerimizin dışında neredeyse evlerimizin tamamını tamamlamak üzereyiz. Teslimatlarımızı yarısını teslim ettik. Vatandaşlarımız evlerinde oturuyorlar ve Murat Kurum Bakanım, TOKİ'miz, İçişleri Bakanımız, AFAD'ımız ve ildeki kurum ve kuruluşlarımız bu konuda çok önemli katkılar sundular. Yeniden inşa ettiğimiz ilçelerimiz bizim için zor günde vatandaşın yanında olmanın